Evet arkadaşlar, video 10 dakikayı geçti. Devam olarak koyabilirim. Ya yeni video olarak koyabilirim, bilmiyorum.
Videoların 10 dakikayı geçmemesi süremizin olmaması değil. Videolar 10 dakikayı geçersek olmuyor.
Evet.
Sorunlu yani.
Ya birleştireceğiz. O zaman da çok kastırıyor.
Ama değer ya.
Evet. Bir pan maddeye bakalım bir de. Sonra videoyu kapatayım.
Neye?
Bir pan madde var burada. Elmas var, enchant var. Enchant'ı buraya hangi akıllı koydular? Çok merak ediyorum. Ya bir tek diamond olması çok kötü bence.
Dur bekle, geliyorum, ben de merak ettim. Hadi hadi.
Böyle işte.
Oha. Kırabiliyor muyuz?
Çok merak ettim la. Elmas kazmam yok ki ya.
Dur bende var.
Ben böyle elma kırmayı deneyeceğim. Bakayım kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor la.
Aynen ya.
Hemen bir warp'lara bakalım.
Sadece VIP'ler kırabiliyor değil mi?
Aynen. Warp çöl var. Her hafta VIP etkinlikleri yapıyorlarmış.
Var bir çöl mü?
Evet, böyle çöl var. Çok tip.
Ya aga ben orada XP kasırken öldüm diye tüm XP'ler gitti.
Kanka çöl kötü ya. Çöle hiç gelme, warp çöpe gel.
Geldim, sen neredesin?
Üstündeyim şu an.
Sen uçuyorsun değil mi?
Evet, warp çöpe gidelim hemen de.
Neye?
Çöp. Server'da en gerek duyduğum yer bu benim. Warp çöp.
Bakayım, ben merak ettim. Ya, bir serverda bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Sadece bu serverda mı acaba merak ediyorum. Bu kadar çok şey bilmiyorum yani.
Arkadaşlar biz Skyblock server kuruyor Mert. Videosunu falan çekeceğiz. Skyblock'da başlayacağız yani. Bunu da bilin. Warp ölüm var bir de.
Videoda iki kişiyiz biz şu anda konuşan.
Evet.
Oh.
Warp ölüm var burada kanka, çok tuhaf.
Ne var?
Warp ölüm.
Gittin mi?
Evet, çok tuhaf. Her taraf bedrock'tan. Çok dev bir yer. Doğanın içine gir.
Aynen lan.
Üst tarafından su akıyor kanka.
Görmüyorum seni. Ha, tepede <laughs> ya adama bak.
Kanka çıkalım ya. Bu kadar işte arkadaşlar.
Ama
Sorunuz varsa yorumlarda belirtin.
ya uçma ya, in şuradan.
Kamiller güle güle der. Bay bay.
Kamil ya arkadaşlar.